Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? <chuckles> Şey, şeyim iyi değil mi gömleğim?
Ben de iyiyim. Heh. Gömleğin de çok iyi, sen de şahanesin hayatım.
Hayır, hayır, yani şey açısından. <chuckles> Ha, yakışıklıyım.
Yakışıklısın.
Tamam o zaman başlayabiliriz.
Bir tam ekran görelim Özgür'ü. Güzel gülümsemesini görelim, yüzündeki ışığı görelim, gözlerine bakar mısın? Evet, biz niye birbirimize sen yakışıklısın, çok güzelsin, akıllısın, tatlısın, nefis görünüyorsun falan diyemiyoruz ya Özgür?
Tamam, bana diyebilirsiniz, sıkıntı yok.
Dedim ben. <chuckles> Kafadan dedim zaten yani harika gözüküyorsun hayatım.
Ama şunu, diyebiliriz aslında ama şöyle bir hemen dinamikle başlayabiliriz.
Hoş
Bizim başlayalım mı?
Başlayalım tabii ya. Yani ben sana aslında neden seni bugün özellikle konuk almak istediğimi bir kez daha hatırlatayım.
Heh. Tamam.
Şu anda hem Facebook hem YouTube üzerinden izliyor bizi değerli izleyicilerimiz. Instagram'da da paylaşımlarını yapıyoruz bu yaptığımız sohbetlerin.
Tamam.
Ben bugün özellikle seninle sohbet etmek istedim. Çünkü sen bence Türkiye'nin yetiştirdiği en muazzam eğitim bilimcilerden, akademisyenlerden birisin.
Teşekkür ederim.
Ben de mesela bu kitabını çok zevkle okumuştum. Beni Ödülle Cezalandırma, Mutlu ve Başarılı Çocuk Yetiştirmek İçin Rehber.
Evet.
Evet, bu enteresan bir kitaptı gerçekten ve Özgür sürekli olarak bu ezber bozan kitapları yazmaya devam ediyor. Bu benim Özgür'ün okuduğum ilk kitabı ama sonra bu var, Ters Yüz Edilmiş Sınıf ve Öğrenme. Bir sürü başka Eğitimin Özü. Evet, <chuckles> Efe'ye rica ettim, dedim ki Özgür Bey ne kadar kitabı varsa hepsini hazırla lütfen dedim.
Evet, sorularla büyüyoruz. Evet.
Sorularla büyüyoruz. En güzel sohbetler iyi bir soruyla başlar. Çok değerli bir eğitim bilimci ve aynı zamanda da ebeveyn okulu yapıyor. Anne babalık okulu. Yani aslında buna okul denebilir mi bilmiyorum çünkü Özgür pek okul seven bir kafa da değil ama şimdi niye özellikle Özgür Bolat'ı almak istedim? Google biliyorsunuz büyük bir marka. Değerli de bir marka ve bizim aslında burada yayın yaptığımız bütün platformların aplikasyonlarını da yazan büyük bir teknoloji şirketi. Ve dünyada da milyarlarca insanın, bakın milyonlarca değil, milyarlarca insanın kullandığı bir arama ekranı. Ve her sene Google o yıl en çok aranan şeylerin bir basın açıklamasını, basın toplantısını yapıyor. Yani çünkü bu veriler saklanabiliyor ya, hani ekranda en çok insanlar neyi aramış, ne yapmış vesaire. Google da aynı nedenle her sene bunun verisini tutuyor ve hem küresel ölçekte, yani dünyada insanlar en çok neyi merak etmiş ve aramış, hem de ülkeler bazında Türkiye'de insanlar en çok neyi aramış gibi bir takım bilgileri aktarıyor bize. Ve bu sene de aslında bunu böyle bir tatlı etkinlikle yaptılar. Hepimizi davet ettiler ve bir gece yaptılar, özel bir gece ve orada açıkladılar sonuçları. Fakat ortada çok da eğlenecek bir şey yok Özgür.
Sonuçlara baktığımız zaman Türk insanının 2022 yılı boyunca en çok dolar TL'yi aradığını görüyoruz. Gassal dahil birçok meslek grubunda maaş ne kadar, çalışma şartları nedir diye aradığını görüyoruz. Yurt dışında yaşamak için, vize almak için ne yapabilirim araması yaptığını görüyoruz. Bir de ben neden diye sorular yazdıkları ekrana bir kategori var. Ben neden? Bizi dünyadan ayrıştıran en çok aranan 5 soru. Bu sene Google Türkiye'nin açıkladığı en çok aranan 5 soru. Ekranda görüyorsunuz. Yani bunlar açıklandığında ben böyle hani oturup ağlayacaktım neredeyse. Çünkü bence dehşet sorular bunlar. Birincisi, ben neden eziğim? Bir insan bir kere oturduğu zaman bir masaya, bilgisayar ekranına bunu niye yazar? Efe, lütfen o listeyi tekrar ekrana alalım. İkincisi, ben neden dışlanıyorum? Üçüncüsü daha da dramatik, ben neden doğdum? Ben neden bu kadar çirkinim? Bence bu sosyal medyadaki bu saçma sapan filtreler var ya, sanki biz hepimiz birer şaheser şeymişiz gibi, Eroslar ve Afroditlermişiz gibi gösteren herkesi ve ben neden sevilmiyorum? Özgür, niye biz? Tabii ya, bak mesela insanlar inanmıyor. Sevda diyor ki gerçekten bunları yazanlar olmuş mu? Sevda Hanım, bunlar veriler. Türkiye'de 2022 yılı boyunca ekrana en çok yazılan 5 soru buymuş. Google Trends raporlarında görebilirsiniz bunu. Yani artık bu bizim psikolojimiz mi bozuk, gençlik mi depresyonda bilmiyorum. Bir de bu var tabii, ben neden bu ülkede doğdum bilmiyorum ama gerçekten çok sıkıntılı 5 soru. Ne diyorsun Özgür?
Evet, yani ben her şeyi aile yapısına bağladığım için ve aile yapısına, çocuk yetiştirmeye ve eğitime bağladığım için bu çerçeveden bakacağım.